Başarı tesadüf değil, sabır, doğru yöntem ve kararlılıkla gelir. Hadi gel, birlikte bu yolculuğa çıkalım ve parlayalım. Birinci adım: hedeflerini net ve gerçekçi belirle. Başarının yolu net hedeflerden geçer. Ben sınıfın en başarılısı olacağım demek güzel ama bunu desteklemek için günlük, haftalık küçük hedefler koyman lazım. Mesela bu hafta matematikte doksan üstü almak, İngilizce kelimelerini tamamlamak ya da fen notlarını yükseltmek gibi. Her küçük hedefini tamamladığında kendine küçük ödüller ver, motivasyonunu hep yüksek tut. Çünkü başarı motivasyonla beslenir. İkinci adım plan yapmak ve programa bağlı kalmak. Başarılı öğrenciler tesadüfen başarılı olmaz, programlıdırlar. Haftalık ve günlük planlar yap, hangi gün hangi dersleri çalışacağını önceden belirle. Ama şunu unutma, plan yaparken kendine biraz esneklik tanı çünkü mükemmel olmak zorunda değilsin. yirmi beş otuz dakikalık çalışma aralarına beş on dakika mola koy. Bu sayede hem verimli çalışırsın hem de yorulmazsın. Planını takip et ama kendine yüklenme. Bazen esneklik iyidir. Üçün, aşama derslerde aktif olmak ve not tutmak. Sadece oturup dinlemek yetmez, derse aktif katılman şart. Anlamadığın yerde çekinmeden öğretmene soru sor, notlarını renkli kalemlerle düzenle, çizimler yap, grafikler çiz. Ders bittikten sonra notlarını kendi cümlelerinle tekrar et. Çünkü kendi sözlerinle öğrenmek bilgiyi daha kalıcı yapar. Ders sırasında dikkatini vermek seni sınavlarda kolaylaştırır, unutma. Dördüncü aşama telefonu bırak, zamanı yönet. Evet güzelim, telefon tatlı ama dikkat düşmanı, çalışırken uzak tut. Çalışma saatlerini belirle, kalan vakitte rahatça takıl. Çünkü çalışmak da dinlenmek kadar önemli. İkisi dengede olmalı. Beşinci aşama tekrar et, unutma. Çalışmak tek başına yetmez, tekrar şart. Her hafta kısa kısa tekrar yap, konu bitince test çöz. Beynine ben bunu biliyorum mesajı gönderir, bilgiler uzun süre aklında kalır. Tekrar başarının gizli anahtarıdır. Altıncı aşama sağlığına dikkat et. Uykusuz kalma, sabaha kadar çalışmak çözüm değil. yedi sekiz saat uyku, dengeli yemek, bol su, verimli zihin. Enerjin yüksek olursa beynin de parıl parıl parlar. yedi.
Ve son aşama, kendine güven ve devam et. Kendine inanmazsan kimse inanmaz. Herkesin parlayacağı zaman gelir, seninki de çok yakında. Kendine başkalarıyla kıyaslama, sadece dün olduğundan daha iyi ol. Sınıfın en başarılısı olmak zor değil. Güzelim düzen, azim ve inançla sen bunu yaparsın. Unutma, herkes aynı kitabı okur ama en çok emek veren kazanır.